Başımız sağ olsun Türkiye'm. Yüz yılın afetinde hayatını kaybeden kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Geride kalan kardeşlerimize sabır metanetler, güç kuvvet diliyoruz. Evet, ülkemiz yüz yılın en büyük felaketini yaşadı. Yüce Allah bir daha böyle felaketler bizlere yaşatmayı nasip etmesin. Amin. Değerli kardeşlerim, öncü önlem almak ne demek? elli yıl önce gelişi güzel yapılan binalar bugün felaketimizin en önemli kriteridir, kaynağıdır. Peki ne yapacağız? Biz asil ve büyük bir milletiz. Asil ve büyük bir devletiz. Bu millet, bu yüce devleti, vatanını, bayrağını, ezanını kıyamete kadar yaşatacaktır. Bunu bir milat kabul edeceğiz. iki bin yılından önce yapılan bütün binalar yok hükmünde olacak. İmarın önünde ne kadar engeller varsa kaldırılacak. beş katı geçmemek kaydıyla güzel binalar yapılacak, sağlam binalar yapılacak. Bunu hemen birkaç yıl içinde inşallah tamamlarız. Acımızı paylaşıyoruz. Bu ateş sade düştüğü yeri yakmadı. seksen beş milyon vatan evladını yaktı. Hepimiz yanıyoruz. Hep birlikte inşallah en kısa zamanda bu yaralarımızı saracağız. elli sekiz yaşındayım. elli üç yıllık Üsküdarlıyım. Uzun zamandır imarlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bilgilerimizi aktarıyoruz. Ne yapılması gerekiyorsa onu söylüyoruz. İnanıyorum ki bu başta Üsküdar'ımız ve Türkiye'nin her yeri için örnek olacak. Peki ne yapacağız? Derhal hiç zaman kaybetmeden, plan neymiş bakmadan bin metrekare bir alaya gelene inşaat izni vereceğiz.
Kentsel dönüşümle ilgili milli seferberlik ilan etmemiz lazım. Devletiyle milletiyle derhal bu çürük binalardan kurtulmamız gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, şu görüntüye bir bakın. Bu binaların Allah korusun tamamı yıkıldığı zaman ne diyorlar? Nerede bu devlet? Hangi bina yetişecek? On binlerce, yüz binlerce bina var. Ve hepsi kırk elli yıllık. Şuraya bakın arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim. İçimiz yanıyor ama bunları söylemek zorundayız. Niye söylemek zorundayız? Uzmanlar açıklıyor. Olası Marmara depremindeki hasarı anlatamayız. Üsküdar çürük. Üsküdar'ın yüzde sekseni çürük. Nasıl çıkacağız? Bugün bunları konuşacağız ki yöneticilerimiz bu sorunlara derhal çare bulsun. Çare şu. Benim beş dairem var, on dairem var değil. iki bin yılından önce yapılan bütün binalar yok hükmünde olacak. Bunu milat kabul edeceğiz. Bunu devletimiz yapacak. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Güçlü hükümetimiz, güçlü liderimiz derhal parlamentoya bunu getirmeli. Bu bir devlet politikası olmalı. Bütün siyasi partilerimiz buna imza atmalı. Atmayacak varsa zaten kendini belli eder. Hiç kimse de bunu siyasi malzeme yapamaz. Bugün o gündür. Bugün milat kabul edelim. Milat kabul edelim ki bu çürük ve çarpık yapılardan kurtulalım.